Sevgili gençler, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinde 7. anlayışımız, ikinci yeni şiiri. 1955-60 yıllar arasında Pazar Postası adlı haftalık dergide Muzaffer Erdost tarafından ortaya konan kuramcısı odur. Ve Türk şiirinde çok farklı bir yere sahip bir anlayış. İkinci yeni şiiri tamamıyla birinci yeni, yani garip şiirine karşı, garip şiirinin basit sıradan olmasına karşı, şiirde kapalılığı, anlaşılmazlığı ön plana çıkaran, hatta şöyle bir anlayışları var. Biz şair olarak bir şiir yazmak için ne kadar emek harcıyorsak, bizim şiirimizi okuyan okur da bunu anlamak için o kadar emek harcamalı demişler, böyle düşünmüşler ve kapalı, anlaşılmaz, soyut şiirler yazmışlar. Demin söylemiştik. Bir şiir okuduğumuzda karşımıza gelen bir şiirde şöyle bir algı varsa, bu şiiri ben de yazarım, böyle şiir mi olur diyorsak bu garip şiirdir. Birinci yeni şiiridir ama bir şiir okuduktan sonra şöyle bir izlenime kapılıyorsak, ya bu saçma sapan şiiri kim yazmış, böyle şiir mi olur diyorsak, yani alışılmamış bağdaştırmaların, böyle imgelerin yoğun olarak kullanıldığı bir şiirle karşı karşıyaysak, bu büyük ihtimalle ikinci yeni şairlerinin birine aittir. Şimdi sanatçıları akılda kolay tutmak için şöyle bir kodlama yapmışız. İkinci yeni şairleri 7 tane arkadaşlar. Ülkü Tamer'i başa yazdık. Ülkü Tamer dedik, sonra aşağı doğru iniyoruz. Akrostiş şeklinde. Ülkü Tamer cesedi diye kodluyoruz. Akılda kolay kalır. Ülkü Tamer cesedi. Ülkü Tamer geçen yıl 2019'da 2018'de kaybettiğimiz son temsilcilerden bir tanesi. Hala yaşayan bir isim var yani. Sezai Karakoç bu toplulukta yer almış, hala yaşayan bir isim. Özellikle virgülle ilgili olduğu için virgülün başından geçenler Azrail'le Geri, Alleben Öyküleri, Soğuk Otların Altında gibi şiirleriyle bilinen bir isim Ülkü Tamer. Yakın zamanda kaybettiğimiz ikinci yeni temsilcisi şair. Ama bu toplulukta en önemli isim hepimizin bildiği üzere Cemal Süreyya'dır. Cemal Süreya özellikle ismi tuhaf olan Üvercinka adlı şiir kitabıyla bilinir. Sevda sözleri popülerdir. Son zamanlarda çoğu kişinin elinde görmüşsündür sevda sözlerini. Güz Bitiği, Sıcak Nal gibi gene çalışmaları şiir. Papyrus adlı dergiyi uzun yıllar çıkarmış. Papyrus, Cemal Süreyya'nın çıkardığı bir dergidir. Folklor şiire düşman demiş ama folklorun ögelerinden şiirde yararlanmış. Karşı çıktığı şeyi şiirlerine uygulamaya çalışmış neredeyse. Uzat Saçlarını Frigya diye bir çalışması var. Ama şiir kısmına bakarsanız Üvercinka, Sevda Sözleri, Sıcak Nal ve Güz Bitiği, Cemal Süreyya'yı ünlü yapan eserler. Topluluğun en kapalı, anlaşılmaz ve soyut şiirlerini yazan ve sivil şiirin temsilcisi diye geçen Ece Ayhan. Öncelikle şu algıyı söyleyelim. Ece Ayhan bir bayan değil. Genelde Ece Ayhan ismi duyulduğunda bayan akla gelir ama Ece Ayhan bayağı bıyıklı bir adam.
Ece Ayhan'ın dili oldukça şeydir, kapalıdır, anlaşılmazdır. Özellikle Kınar Hanım'ın Denizleri, Yort Saul, Zambaklı Padişah, Bakışsız bir Kedi Kara, böyle sözsel sapmaların da yer aldığı şiir başlıklarıyla bilinen bir isimdir Ece Ayhan. Sivil şiir lafını duyarsınız, Ece Ayhan aklınıza gelsin bu topluluk içerisinde. Bu topluluk içinde yer alıp sonraki dönemlerde mistizme, yani İslam mistizmine yönelen bir isim Sezai Karakoç. Sezai Karakoç özellikle Körfez, Şahtamar, Leyla ile Mecnun gibi, Gül Muştusu gibi şiirlerle bilinen, hala yaşayan ve hala eser üretmeye devam eden, döneminde Diriliş adlı dergiyi çıkaran, hatta şu an Diriliş Partisi'nin de genel başkanlığını yapan, pek o seçmeni yoktur ama bir partinin de başkanlığını yapan bir isimdir. Sezai Karakoç, Diyarbakır Ergani doğumlu. Edip Cansever, özellikle Yer Çekimli Karanfil, yani adıyla özdeşleşen şiiri Edip Cansever'in Yer Çekimli Karanfil'dir. Hatta bazı kitaplarda geçer, masada masaymış ha diye duyacağınız bir şiir. Daha çok bu Yunan mitolojisine dayalı şiirler de yazmış. Antigone gibi şiirleri gene oradan esinlenmiş. Bu topluluk içerisinde gene en çok ismi duyulan isimlerden bir tanesi Turgut Uyar'dır. Arzıhal ve Türkiye adlı şiirleriyle ödül almış. Önemli bir isimdir Turgut Uyar. İsmi tuhaf şiir yazma ya da şiir kitaplarına değişik tarzda isim verme bunda da var. Türkiye'nin dünyanın en güzel Arabistan'ı ya da Kayayı Delen İncir gibi eserler Turgut Uyar'a aittir. Tütünler Islak genelde şeyle karıştırılır. Tütünle ilgili eser çok edebiyatımızda. Acı Tütün ve Tütün Zamanı Necati Cumalı'ya ait romandır. Tütün Yorgunu Talip Apaydın, toplumcu gerçekçi sanatçılardan Talip Apaydın'a ait bir romandır. Bir de Tütünler Islak diye bir eser geçer. Bu da şiir. Turgut Uyar'a ait. Ama daha çok Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Arzıhal ve Türkiye adlı şiirlere biliniyor Turgut Uyar. Gene 90 yıllık, yaklaşık 90 yıllık yaşamına çok sayıda eser sığdıran İlhan Berk. İlhan Berk de Güneş İçenlerin Türküsü gibi, Şiir Yazısı, Otal gibi eserleri bilinen bir isimdir. İkinci yeni şiiri edebiyat tarihimize dönüp baktığımızda divan edebiyatındaki Sebk-i Hindi tarzını andırır sevgili gençler. Yani Sebk-i Hindi tarzında da biliyorsunuz Neşati, Naili ve Şeyh Galip tarafından uygulanan Sebk-i Hindi tarzında da kapalı, soyut bir şiir anlayışı vardı. İkinci yeni şiirine baktığımızda aslında Sebk-i Hindi şiirinin özelliklerini açıkça görebiliyoruz. 1960-70 yılları ya da 68 kuşağı diye bilinen bir kuşak var Türkiye'de. Bu edebiyatta da karşılığını bulmuş. Özellikle sol görüşlü, sosyalist gençlerin, üniversite gençlerinin ortaya koyduğu bir anlayış.
İki kardeş, Ataol Behramoğlu, Nihat Behram gibi isimlerin, işte 1923'te ortaya çıkan serbest nazım toplumcu şiirin bu dönemdeki temsilcileridir bunlar. Nazım Hikmet yoluna ilerleyenler, gidenlerdir. Ataol Behramoğlu hala yaşar. Hatta bazen şiir, kitap fuarlarında boy gösterir, imza günleri falan görürsünüz. Ataol Behram ile Nihat Behram kardeş dedik. Ama Nihat Behram gölgede kalmış biraz. 1980 darbesinden sonra yurt dışına kaçmak zorunda kalan, yurt dışında işte vatandaşlıktan çıkarılan ancak 1996 yılında Türkiye'ye dönebilen bir isim Nihat Behram ama Ataol Behramoğlu daha ünlü. Özellikle Bir Gün Mutlaka, Bir Ermeni General, Bebeklerin Ulusu Yok, Yaşadıklarımdan Öğrendiğim Bir Şey Var gibi şiirleri ünlüdür. Ataol Behramoğlu'nun hala üretmeye devam eden bir şair. Nihat Behram'ın, kardeşi Nihat Behram'ın şiirleri daha çok şeydir. Dövüşe dövüşe yürünecek, fırtınayla, borayla denenmiş arkadaşlıklar gibi, yani adında böyle kavga ismi ya da kavga çağrıştıran eserler vermiş Nihat Behram. İkisi beraber iki kardeş Militan adlı bir dergi çıkarmış. Sol kesimin sözcülüğünü yapan Militan dergisini çıkarmış 1970'li yıllarda. Diğer bir isim İsmet Özel'dir. İsmet Özel hayatı gene Necip Fazıl gibi iki döneme ayrılıyor. Mazot şiiriyle başlayan bir toplumcu şiir anlayışı. 1974'e kadar sosyalist anlayışla şiirler yazmış İsmet Özel. 1974 yılında yazdığı bir şiirden dolayı sonra Amentu adlı şiirden sonra İslam mistizmine dönmüş. Ondan sonraki şiirleri mistik tarzda şiirlerdir. Hala yaşayan bir isim, hala eser veren bir isimdir İsmet Özel'de. Özellikle bu şiir kitapları içerisinde Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan ya da işte Erbain önemli eserleridir. Diğer isimlere baktığımızda iki isim gene birkaç eserle bilinmesi gereken isim. Refik Durbaş ve Süreyya Berfe. Refik Durbaş'ı daha çok Kuş Tufanı, Çırak Aranıyor, Çaylar Şirket'ten. Üç tane şiirle bilmemiz lazım. Refik Durbaş, Çaylar Şirket'ten, Çırak Aranıyor ve Kuş Tufanı. Süreyya Berfe'yi arkadaşlar Gün Ola ve Savrulan adlı şiirleri bileceğiz. Gün Ola ve Savrulan adlı şiirleri bileceğiz Süreyya Berfe'yi. Bayağı bir sanatçı var. Maraşlı, hatta Maraş'ın Ökkeş'in Destanı diye bir eseri var. Seyran Destanı diye bir eseri var. Kestim Kara Saçlarımı diye bir eseri var. Hatta bir tane eserle günümüze gelen, hatta Ahmet Kaya tarafından da şarkı olarak söylenen işte Hasretinden Prangalar Eskittim duymuşsunuzdur. Ahmet Arif'e ait Diyarbakırlı bir sanatçı. Tek eseri Hasretinden Prangalar Eskittim duymuşsunuzdur. Diğer sanatçılar ismi geçen, hatta Kemal Özel bunlar içerisinde çok sayıda ödül almış bir isim ama diğer isimler kadar ünlü bir isim değil. Özdemir İnce genel aynı şekilde Kargı, Kiraz Zamanı gibi eserlerle bilinen bir isim. 1960 ile 80 arasında toplumcu çizgide halkın sorunlarını dile getiren ya da halkı yöneten güçlere karşı kışkırtmaya, halk aramaya, hak aramaya yönelten kesimdir bu sanatçılar.
1980'de ne oldu? 1980 kısmına geçtiğimizde 9. anlayış. 1980'de biliyorsunuz siyasi bir gelişme var ülkemizde. 12 Eylül 1980'de askeri darbe. Yani askeriyenin yönetime el koyması, demokrasinin kesintiye uğraması. Şimdi şunu biliyoruz. Askeriye bir baskı rejimi oluşturduğu zaman sanatçılar ne yapar? Toplumsal konulara ağırlık verir mi yoksa bireysel konulara mı yönelir? Bunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Tanzimat 1 ve 2. kuşaklarını hatırlayın. Tanzimat 1'de baskı yok, sosyal konuları var. Halkı eğitimi amaç ama Abdülhamit Han'ın baskısından sonraki Tanzimat 2'de şey vardır, bireysel konuları vardır. Servet-i Fünun döneminde tamamıyla bireysel konular var. Servet-i Fünun dönemi tamamıyla istibdat dönemine geldiği için. 1980 sonrası Türk şiirinde de askeri darbenin sonucu olarak bireysel konulara yönelme. Biraz şeyi andırıyor. 1980 sonrası şiirle ikinci yeni şiir çok büyük oranda benzeşir. Bireysel konulara yönelme noktasında. Çok sayıda şiir anlayışı ortaya çıkmış. 1980 sonrasında değişik şiir dergileri çıkarmış. Çiçek Sepeti, Yazko Edebiyat gibi. Bu isimler içerisinde bir sürü isim arasında da buraya aldıklarımız önemli isimler. Haydar Ergülen, Hafız ile Semender, Nar, Karton Valiz gibi eserlerle bilinen bir isim. Hüseyin Atlansoy, felsefe grubu öğretmenidir, hala çalışıyor, belki de emekli olmuştur. Özellikle Su Burcu, İntihar İlacı, Şehir Konuşmaları, hatta Balkon Çıkmazında Efendilik Tarihiyle bilinen bir isim. Dilaver Cebeci'yi tek eserle bilirsiniz. Bu Türkiye'm, baş koymuşum Türkiye'm yoluna, bu ülkücü camianın söylediği, marş şeklinde söylediği türkü. Türkiye'm şiiri Dilaver Cebeci'ye ait. Enis Batur, özellikle bir orta çağ yalnızlığı, İblise göre İncil, Nil, Kandil ve Tuğralar gibi şiirlerle bilinen bir isim. Diğer isimler, mesela Güven Tamer, Lale Müldür, Küçük İskender gibi isimler 80 sonrasında gene eser veren sanatçılardandır ama diğerleri kadar ünlü değil. Mesela Küçük İskender'in bir özelliği var. Küçük İskender yurt dışında şiirleri bir antolojiye giren ilk isimdir. Değişik, marjinal bir sanatçıdır. Yüzüm, gözüm sığmıyor yüzüme, erotika gibi şiirleri var. Hatta Ağır Roman diye bir şey vardı, film. O filmde de gene oynamış bir isim. Sinema oyunculuğu da var. Toparlarsak sevgili gençler, Cumhuriyet döneminde Türk şiirinde 9 tane anlayıştan bahsettik. Yani 1923'te başlayıp işte günümüze kadar devam eden, 80 sonrasına kadar devam eden şiir anlayışında farklı 9 tane şiir anlayışı var. Şimdi sınavlarda sorulara baktığımızda genellikle bilinen isimlerden. Mesela en popülerini söyleyeyim buradan. Biraz önce bahsettiğimiz Atilla İlhan, şiir konusunda çok sorulur. Behçet Necatigil çok sorulur. Arif Nihat Asya, yani bildiğimiz isimler bunlar. Bunlar genelde sorulan isimler ama tutup da bir sınavda Dilaver Cebeci'nin sorulmaz ihtimali zayıftır bana göre. Ya da bu isimlerden atıyorum kim var burada? İşte Kemal Özer'in sorulma ihtimali zayıftır. Bu konulara çalışırken daha çok bu alanda önemli isimlerin eserlerini ezberlemeye çalışın.
Eser ezberleyemiyorsak bir sanatçının hangi döneme ait olduğunu ve hangi anlayışla eser verdiğini bulmaya çalışın. Bu da bizim için yeterli olacaktır.